Sevgili arkadaşlar, bahçemizdeki güllerin bir kısmı diyelim buradalar. Dün bir karar aldım. Hepsi dökülüyorlar gördüğünüz gibi. Her yer gül yaprağı oldu. Bu sebeple gül reçeli nasıl yapılır? Sizlere arkadaşlar bu gülleri toplayıp tarifi vereceğim. İnşallah çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, güllerimiz toplandı. Şimdi ben buradaki haznede suyu vakumlayıp gördüğünüz gibi böyle vakumladım. Bol suda yıkamamız gerekiyor. Sonra da burayı doldurup burada vakumlayacağız. Çünkü birkaç tur sudan geçmesi gerekiyor bunun. İçlerindeki böcekleri dikkatle ayıklamaya çalıştık ama ne olur ne olmaz tek tek ellememiz gerekiyor, ayıklamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gül yapraklarını böyle dikkatlice ayırıyoruz önce. Ben şu kısmı 5 kere sudan geçirdim çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bizim kendi bahçemizde olduğu için biz tarım ilacı kullanmıyoruz. Doğal olarak içinde doğal böcekler var. Bunları çıkarmak da biraz güç benim için ama şimdilik yapıyorum. Ayrıca gülleri toplarken mesela şöyle olan dalları kullanmıyorum. Şunlar gibi çürümüş olan dalları kullanmıyorum. Şöyle temiz olanları alıp içine atıyorum daha çok. Mesela bunlarda bozuk olan, mesela şurası bozuk, şu iki tanesi ayırıyorum. Sağlam olanları yıkama bölümünün içine atıyorum. Biraz zahmetli bir iş. Ama güzel olacağını umuyorum. O yüzden de bu zahmete katlanıyorum şu anda. Bizim gerçekten dallarımızda çok fazla küçük böcekler var. Dediğim gibi çokça sudan geçirmeme rağmen pek içim rahat değil. Bir kere daha yapacağım onu. Anca o zaman rahatlarım muhtemelen. Biraz daha ilerleyen vakitlerde devamlı size. Şimdi gül yapraklarımızı iyice yıkadıktan sonra ve içinin temiz olduğuna emin olduktan sonra şimdi bunları marine etme zamanı. Burada ortalama yarım kilo kadar gül yaprağı var. Şimdi şöyle çok da ölçü değil mi? Şöyle dolduralım şekeri. Bu kadar şeker. Şu kadar da limon tuzunu karıştırıp üzerine dökeceğiz. Ve sonra sıkacağız.
Bunları böylece küçültmüş oluyoruz. Söndürüyoruz havalarını. Ben şu an her yer gül kokuyor. Yaklaş Fericim, bak ne kadar küçüldüler. Evet, şimdi güllerimiz iyice ezildi, söndüler. Hepsini bir kaba aldım. Bunu 2 gün buzdolabında bekleteceğiz. Şekerlerinin kendini bırakmasını. İkinci günün sonunda yeniden devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bunları bekletmiştik. 2 gün boyunca buzdolabında şekerle marine ettiğimiz gül yaprakları 2 günün sonunda açtık. Şimdi bu şekildeler. Şimdi arkadaşlar 1 litreye yakın suyu, kaynar suyu tenceremize boşaltıyoruz. Ve bunu kaynatacağız.
Kaynayan suyun üzerine gül yapraklarını boşaltacağız. Gül yapraklarının rengi pembeye dönüp sonrasında normal haline döndükten sonra yaklaşık 10-12 dakika kadar kavuracağız, haşlayacağız. Sonrasında şekerimizi atacağız. O kısımda tekrar gösteriyor olacağım sizlere. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi güllerin bir kısmını, gül yapraklarının bir kısmını içine atacağım. Gördüğünüz gibi suyun rengini bırakmaya başladı.
Görünüyor kameradan.
Bunlar önce beyazlaşacaklar. Yapraklarımızın rengi. Sorun yok. Bu durum sorun teşkil etmeyecek bizim için. Şu an bunları iyice haşlamamız gerekiyor. Çünkü sonrasında reçelin içinde bunları yeniden kullanıyor olacağız. Şimdi bu şekilde bunu 10-12 dakika gibi <clears throat> haşlamaya bırakıyoruz. Sonrasındaki işlemler sırasıyla geliyor olacak. Evet. Şimdi 12 dakikamız doldu. Gördüğünüz gibi güllerimizin rengi de iyice değişti. Ama şöyle yapalım. Bunu süzmemiz lazım.
Artık güzel de kokmuyorlar.
Suyumuzun rengini görüyorsunuz arkadaşlar.
Kırmızı.
Evet, son parçaları aldıktan sonra şimdi arkadaşlar şekerimizi dökeceğiz.
300 ml kadar şekeri ben döktüm içine. Ve bunu şu anda burada kıvam almasını bekleyeceğiz. Biraz daha altını açabiliriz. Yine bu da ortalama 8 ila 10 dakika kadar marine olması beklenecek. Yani işte reçelimsi o kıvama gelmesini bekleyeceğiz. Sonrasında yeniden istersek eğer içine gül yapraklarından birazcık serpiştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet. Şeker iyice suyumuzla bütünleşti. Gördüğünüz gibi rengi harika. Artık yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bunun iyice katılaşmasını bekleyeceğiz biz. Henüz hala ihtiyacı var. Dediğim gibi takribi olarak 8 ila 10 dakika arasında bunun kıvama gelmesini bekliyoruz. Evet, şimdi kıvamına bakmak için şöyle bir damla damlatalım. Bakın akışkanlığı böyle. Şimdi yeniden hepsini koymayacağım. Güllerimizin bir kısmını içine atacağız. Ve yine ortalama 7-8 dakika bunu bu şekilde kaynamaya bırakacağız. İyice birbirine marine olması, içine iç içe geçmesi, o kokuyu tadı alması için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tam bu noktada ortalama 5 dakika kaynattıktan sonra limon tuzu, bir tatlı kaşığı limon tuzunu ilave ediyorum. Ve ortalama 1-2 dakika daha kaynattıktan sonra artık bu işi sonlandıracağız.
İyice kıvamını aldı. Bu arada ben az önce tadına baktım. Gerçekten düşündüğümden daha iyi. Çok mutlu oldum gerçekten bu duruma. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum ve inanılmaz tereddütlüydüm. İyi mi olacak? Çünkü aldığım püf noktalarını uyguladıktan sonra, hayata geçirdikten sonra nasıl olacağı en çok merak ettiğim şeydi. Ve tadı şu anda gerçekten çok iyi durumda. Bakalım bitmiş halinde neler olacak. Evet arkadaşlar, artık reçelimiz kıvamını aldı ve altını kapatıyoruz. Kıvamımız bu şekilde. Şimdi bunu dışarıda bekletmemiz lazım. Bir gün dışarıda kalacak. Sonra ya biraz birkaç saat soğutacağız. Sonrasında buzdolabına alacağız. Ve ertesi gün kavanozlara yerleştirebiliriz artık. Gerçekten istediğimiz gibi bir görüntüye ulaştık. Dediğim gibi tadına da baktık, test ettik. Güzel bir lezzet oldu. Bu arada biz kırmızı gülden yapmıştık. Kırmızı gülden olmayacağını söylemişlerdi ama şu an baktıktan sonra ve yaptıktan sonra bu iş kırmızı gülle de olurmuş. Bunu da test etmiş olduk. Herkese afiyet olsun.